Abi o değil de iki tane adam var abi. E, iki takım var.
Oha bende sesler kapalı. Dur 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 dur.
Silah yok.
Yapma yapma.
Silah bende de yok. Silah hala yok. Ne bu? Olur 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 olur. Oynarım oynarım oynarım.
Soruları bir çözebilirsem hemen.
Ya üç tane vurdum.
Yes be.
Bir canı var.
M dört buldum. Geliyorum. Geliyorum. Sakin ol.
Tamam düştü o. Cenabet Mert mi?
<laughs> Şura var.
Bir dakika.
Biliyorum.
Bir dakika oynayacağım.
Ben kankama bir dokunuyorum.
Ben şunu bir yaksam mı ya?
Kim o?
Bak köşede var Ozi. Molotof attığım yerde bak sola geçti şunun arkasında.
Gördüm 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 gördüm.
Ozi oynayalım mı? Soldan bakacak.
Oynayalım abi.
Ozi soldan bakacak.
Zıplıyor ya, zıplıyor. Ama burada da zıplamazsın ki ya.
Hile. Hayır. Hayır kardeşim. Gel bakalım kardeşim.
Oo.
Hakkını helal et kardeşim.
Olay çıkar bu arada.
Canını yedim.
Arkadaşlar gördünüz, ben çocuğu saldım, Burak öldürdü, ben bir şey demiyorum.
Hakkını helal et. Aga be. Çok, harbi çok üzüldüm biliyor musun? Ulan ya. Nereden bileyim oğlum o olduğunu çocuğun? Ben dara düşünce zıplıyor sandım ya.
Abi şu karşında zıplayan çocuk var da gitsin ya, vurmayalım.
Aa!
Bari gitsin. Gitsin gitsin.
Burak, Burak'a bak nasıl tarıyor, bak bak çocuğu nasıl tarıyor.
Ha, uyarı atışı oğlum o. Öldürmeye yönelik değil.
Bu arada birisi bug yapıp şeye girmiş. İçeride adam var, haberiniz olsun.
Bug mı? Bug yok ki bu oyunda oğlum. Oğlum bu oyunda bug mag yok, saçmalamayın. Bu Vural bu ara çok yürek yemiş, fark ettiniz mi ya? Sürekli bug mag var diyor.
Vural değişti ya bu ara, vallahi ben de anlamadım yani.
Ne ayak abi?
Hakikaten anlamadım ama değişiklikler var yani Vural kardeşimde.
Size diyecek bir şey lafım yok.
Çocuk adam. Çocuk adam.
Ben sizle konuşmuyorum.
Lan niye vurdu Sülo'yu?
Ne bileyim bu la gördüm vurdum ben ne bileyim gördüm.
Ya Sülo. Mehmet puştu vurdu kanka, kusura bakma.
Şöyle kusura bakma.
Sülo.
Çocuklar sağlam sövüyor, sövüyor size yani.
Sülo.
Sıkıntı değil abi, sıkıntı değil.
Mehmet'i terbiyesizi kardeşim, ben seni seviyorum, öpüyorum seni.
Sıkıntı değil. Abi sesim geliyor mu? Sesim geliyor
Ya
Geliyor geliyor.
mu?
ne gördüm vur bilmiyorum.
Oğlum Sülo gibi ghostçum olsun. Bak başka bir şey istemiyorum. Sülo'nun ghostluğunu çok seviyorum ya. Böyle herkes böyle ghostlasın ya.
Ananı avradını.
Ne oldu lan?
Ne oluyor be?
Ne oluyor?
Vural.
İçeride miymiş?
Hilecileri cezalandırayım derkene,
Ne oldu?
Ne oldu?
hilecileri cezalandırayım derkene,
Ya sen bir şey söyleyeceğim. Sen kapı açılmadan içeride nasıl girdin oraya? Bir söylesene, bir anlatsana bize be.
hilecileri cezalandırmak için bak,
Cezayı kim çekti kardeşim?
Aa, anladım abi.
bak, bug'cılara diyecektim ki siz utanmıyor musunuz?
Kanka duyuyor mu beni?
Burada.
Alo, alo duyuyor mu beni? Alo, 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 alo.
Abi abi.
Ne yapıyorsun orada?
Abi abi.
Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten cezasını vermeye çalışırken ne oldu ya?
Orada ne yapıyorsun içeride? E sen şimdi naneyi yemedin mi?
Hadi benim intikamımı alın.
Ya yapma be abi.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ben naneyi daha yemedim, yapma. Yapma yapma.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Niye bitir?
Yapma abi yapma.
Vural'ı niye bitirdin?
Abi ya ne bileyim.
Çok yedi.
Sağlı sollu pusuyorlar. Bir tane daha pusan.
Şerefsize bak ya nasıl sıkıyor.
İki kişilerdi bunlar.
Anladım abi. Aynen aynen.
Anladım abi, anladım.
Tabii Vural Vural iki kişi onlar. İki kişi onlar.
Vural beş kişi dört tane arabayla geldiler sıktılar sana kardeşim. Aynen aynen.
Shit, bana iki kişi sıkmadı mı? İki tane silah sesi yok muydu bana?
Aynen aynen. Dört tane arabayla geldiler, silahlı ateş ettiler. Topuğundan vurdular kardeşim, aynen. Ben bu senaryoyu hatırlıyorum.
İki tane silah sesi aldım ben bana sıkarken.
Evet oğlum, gerçek lan. Gerçek gerçek.
Tabii tabii o adam da hileydi zaten bu arada.
Hileydi abi adam. Adam hileydi zaten. Bir, bir çakallık yaptım.
Abi adam her oyunda bug buluyor ya.
Abi hakikaten
Her oyunda bir
Bug değil lan.
ya.
her oyunda bir çakal.
Çakallık yaptım. Abim iyi günler.
Oo.
Ama siz şimdi naneyi yemediniz mi?
Sol var içeride.
Kalabalıklar ha, dikkat et bak pencerelerde. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bomba attı.
Adamın duruşunda yeri yok. Bot gibi bunlar.
Oy, Toki de varmış.
Ah!
Oha arkadan
Nane yedik.
Biz şimdi naneyi yemedik mi?
yapma. Yapma ya.
Ya of, çok kötü ölüyorsunuz ya.
Memo biz şimdi naneyi yemedik mi?
Abi dikkat dikkat edin biraz.
Çok pis yedik ya.
Bir dakika.
Aga be ya, niye öyle oldu ya?
Allah'ım! Sen büyüksün Rabbül Alemin. Vuzi bana sürüş.
Ya nasıl öyle oldu ya?
Uri bana sürün.
Tabii tabii geleceğim sana doğru. Geleceğim sana doğru.
Gel gel. Gel sürün sürün. Smokladım ben seni gel. Smokların içinden gel gel.
Kankam ben daha uzaktayım. Daha çok uzaktayım ben.
Selam söyle. <laughs>
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi çok çok kötü öldünüz ya.
Niye sabahtan beri o School'la Toki hiç kapışmıyor peki? Ya da bize sıkmadılar oraya kadar.
Abi bizi beklediler ya. Bizi beklediler abi.
Belki aynı takımlardır da gerçekten çok kötü öldünüz ya.
Abi ölüyorum.
Lan çocuk nerede?
Neyse arkadaşlar.
Gerçek bir spreydi bu bu arada gördüğünüz.
Vural öldü diye çok şey yapmadık arkadaşlar. Zorlamadık.
Kil çaldı.
Gerçekten çok üzgünüm ya öldüğünüz için.
Abi beni alsana.
Ha,
Beni alsana. Beni alsana. Beni alsana.
Aa teaming. Ne ne ne?
Beni alsana. Beni al.
Ne?
Oha bir dakika.
Nasıl ya?
Kanka bas.
Ayda.
Kardeşim kaç. Kaç kardeşim.
Bir dakika abi.
Hayda!
Selamun aleyküm.
Şu anda avantaj.
<laughs> Ya sen kızgın kumlardan senin kulan sula seni mıncırırım. Seni vallahi yerim ben.
Şu anda gerçekten avantaj.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben ben direkt raporluyorum bu arada.
<laughs> Devam ki kral, devam ki. Kanka mikrofonu yok mu ya?
Ben direkt raporluyorum bir dakika.
Şu anda gerçekten rakip takıma e, haksızlık oldu.
Bildir. Egoist Pati.
Dur ben de bildireyim.
Ee, kötü
Abi, o böyle, böyle
Kankam ne yapıyorsun?
amaçlı takım kurma.
oyuncularla
İyi Allah aşkına.
Ne var ne yok? Keyfin nasıl? Oğlum nereden buldun beni? Yayından mı gördün?
Evet.
Harbi <laughs> kralsın var ya. Hayatımı kurtardın, eyvallah. Bu arada ban yiyebiliriz, hayırlı olsun. Kardeşim ban yersek sana Royal Pass ısmarlarım, rahat ol. Peki yok mu iki delikanlı erkek gibi onlara dalıp yok etmemiz? Var değil mi? Gel lan. Biz de böyle delikanlıyız, gel gel. Onunu avradını. Bir tane daha yersem öleceğim. Vuramaz.
Sen niye School'a geldin bir daha?
Kardeşim biz böyle delikanlıyız, hayırdır?
Ayıp, ayıp olmasın diyor.
Yok ya.
Her şey partnerlik gidiyor falan. Ha tamam tamam oğlum öyle, öyle adamlara kurtar partnerliği.
Kardeşim biz bu oyunu partnerlik için oynamıyoruz. İzleyicilerimiz... O bombaysa ağzını... Ha smoke bu şelake.
Bana öyle bak bak kırgın kırgın. Sen de bana hastasın. Nenesi çılgın.
Ya verme, Discord'dan yazacağım.
Egoist Pati Saffet'i düşürdü. Hızla ilerliyor şu an Skull'a doğru.
Bana pikleyen olur mu?
Egoist'i pikleyecekler mi?
Kardeşim bunlar Toki ile dövüşmedi bu arada, fark ettin mi?
Aynen, ben de oradan bir kıllandım hakikaten de Toki'dekiler arabayla gitti ama ya sola doğru.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben de oyunun sesi çok az geliyor. Oturdu mu? Hadi be. Kardeş oradan bir daha baksana. Saffet. Kafana çok vurdum. Biraz salak ettim kardeşim, hakkını helal. Abi benim, ben de oyunun sesi çok az geliyor. Neden ya?
Çıkaz mı?
Çok az geliyor.
Arkan şey değil mi?
Bizim çocuk, bizim çocuk. Uy. Kanka arkada vuruyor bak. Toki de var ha. Selamünaleyküm, adım Azrail. O ne lan?
Aa, o ne lan?
Bizim çocuğu sattın mı? Aa Eren'miş. Hayır!
E, bu sizin çocuk zaten.
Hayır! Eren! Hayır! O da bana sıktı ama. Hayır ya. Yanlış çocuğu vurduk. Bana öyle bakma. Anlayacaklar.
Anlayacaklar. İkimize karşı.
Ulan Eren'i vurduk ya. Ah.
Growzan var. Bak on altı headshot'ı sonra rush'a çıkıyor.
Bakmadı.
Tebrik ederim.
Sağda da var da. Hadi be. Last kaldı.
Oy güzel bomba.
Kötü.
Etkilemez, etkilemez. Güzel.
Az canı var. Açısı yok. Bomba. Atamadım o bombayı.
O nasıl bomba? Adam ölümüne bomba attı.
O bana atamadı bombayı.
Barış. Oo.
Bu ne ya?
Hadi eyvallah.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ben nereden biliyorsun o adam orada falan direkt?
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Kardeşim ağlamayalım.
O ne abi?
Kardeşim ağlamayalım. Baba oynadı.
O ne abi? Bir dakika, o ne?
Baba oynadı, kardeşim ağlamayalım. Baba oynadı
Ben
Adamlar
burayı.
ben şu an
dünyanın en kolay rakipleriydi bu arada.
Tertemiz oynadım bu arada.
ben şu an sadece Vural Üzül'e sormak istiyorum abi.
Kardeşim ağlamayalım.
Hile mi değil mi?
Kardeşim ağlamıyorum.
Bence, bence hile.
Bence değil abi, yapacak bir şey yok.
Abi direkt orada indi adam çıkıyor karşısına falan.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Baba hile olabilir mi?
Net.
Baba hile olabilir. Hile demeniz de övgüdür benim için. Eyvallah, teşekkür ederim.
Ha yok yani yayında açacağım falan diyordu bir ara zaten biliyorsunuz
Ya daha açmadım
Diyordu, diyordu, evet.
arkadaşlar.
kardeşim. Daha açmadım.
Teaming de yaptı. Bug da kullandı.
Aynen.
Bir dakika, bizim daha tokimiz var değil mi? Aa vurun vurun. Nice nice.
Barış bu arada bir maç atıp gelecekmiş.
Okey.
Şu an oyunda mı peki?
Her şey yayında ya.
Tamam.
Girmiştir baksana.
Ya ona göre biz girelim ya da bekleyelim.
Abi bir şey diyeceğim. Hayatımın hatasını yapıyor olabilirim değil mi?
Yani bilmiyorum, bir el atacak işte herhalde şu an.
Ben şu an yanlış mı yapıyorum? Normalde zaten Toki'ye rushlanmazken son üçte Toki rushlanır mı?
Başla başla.
Vallahi o hile bende de olsa rushlarım abi şimdi.
Ya doğru diyorsun.
Haydi.
O zaman rushlayayım ya. Onun ordunu.
Oha adam var hakikaten.
Aklım çıktı.
Abi.
Abi.
Abi açtım hileyi ya. Video başlığım çıktı.
Artık şey yaptı artık hani zaten fark
P U B G Mobile yetkilisi bana hile dedi. Eyvallah, sağ olun.
saldı şu anda artık direkt bak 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 nasıl bakıyor, bak nasıl izliyor. Bak nasıl izliyor.
Aynen. Bak tam o senin o geçen oyun sipariş ettiğin çocuk gibi.
Bak arkadan da arkadan da gelen var. Evet arkadan da gelen var. Onu da gördü.
Bu binada değil mi? Aa bu binadaymış. Hey! Kardeş ne yapıyorsun?
Bombaları göstermiyor galiba havadakileri.
<laughs> Bunlar iyi oyuncular ha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen o sendekiler şey yaparsın hadi.
Bak fullledi gibi ha, bir durdu ya.
Hadi köyüne.
Durdu, durduğu yerde
Hadi köyüne. Hadi köyüne ağlama. Ağlama, öğreteceğim bu
durduğu yerde
Vay be.
oyunu size. Öğreteceğim bu oyunu size hadi. P U B G Mobile yetkilisi izle biraz da belki bir şey öyle kardeş.
Vay be.
Hadi eyvallah.
O P U B G Mobile şeyine
Oo.
Neyine?
neydi?
<laughs> Ne?
<laughs>
Kimle sen?
Vay be.
Kimle sen? <laughs>
P U B G Mobile yetkilisine şey aşağılama. Yayında. Kamu, kamuya açık bir alanda.
Aa. Abi sonra arıyor beni.
Kardeşim bu arada chat söyledi, siz beni raporlamışsınız az önce.
Kanka yok bir hafta ban yemişim.
Chat bana söyledi, eyvallah.
Yok üç ay ban yemişiz bilmem ne.
Eyvallah kardeşim. Bak bu oyuncu da yayıncılar sıkıyorsa şunu yapsın. Eğer hile değillerse F on bire bassınlar, arka planı göstersinler bakalım. Hadi bakayım. Şu masa üstünü bir
Oo, işte bunu, bunu yapamam.
Hayda.
göstersinler bakayım.
İşte bunu yapamam.
Benden bunu isteme.
Masa üstünü bir göstersinler bakalım. Hile varken ha, pencere yakalamayla oynamayı ben de bilirim hile açıp ama delikanlıysanız bunu da
Benden her şeyi iste, bunu isteme. Her şeyi
Hayda.
yapacaksınız hadi.
bunu yapamam abi. Bunu, bunu gerçekten yapan yayıncı da ne bileyim ya.
<laughs>
Vural harbi yapamaz bu arada onu.
Bunu gerçekten yapamam harbiden.
Vural yapamaz kanka.
Bunu istemeyin abi ya.
Oğlum Last nerede bu arada? Rozhok Tepe olabilir mi çocuk? Bu nereden çıkacak?
Ben de bilsem yerlerini ben de koşarım.
Dağdan çıkar değil mi? Bir
Yatıyordur bir yerde ya.
Şöyle soruyla kendini aklamaya çalışma öyle sorularla.
mantıklı düşünün bakayım. Abi şunun içinde çıkarsa bu arada çok troll olur ha.
Bence troll değilsen hile olursun. O yüzden öyle bir şey olmasın bence.
Ya otuz tane yer saydım ya.
Ne? <clears throat> Pati.
Bir dakika abi, hile açtım, dur buluyorum.
Çok belli ettin, çok belli ettin, çok.
<laughs> Orada değilmiş. <laughs> Adam bana cevap verdi bak.
Ya başka yerde yani. Anladık abi.
Bak scope açmadan Groza bak. Scope açmadan Groza.
Oy abi.
Bir dakika, bilerek öldük yani, hile değilim ben.
Değil mi? Bak en son oraya sıkıyordu bu arada.
Abi ben adama müzik yapıyordum. Dıp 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 yapıyordum. Adam ağzıma vurdu.
Bu arada fark ettin mi Vural? En son oraya bakarak ateş ediyordu.
Evet, bir de hile değilim ben.
Oğlum adam ağzıma mermiyi soktu.
Yani bu biraz şey.
Yani.
Ben adama hani ben sıktım ya, o da cevap verdi. Ben de müzik yapıyorum. Şakalaşacaktım adamla ya. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Başka bir yerde tekrar görüşmek üzere. Bay bay.